Ekonomik kriz dönemlerinde ilk adım, mevcut bütçenizi detaylı bir şekilde gözden geçirmek ve gereksiz harcamaları kısarak bütçeyi güncellemektir. Zorunlu ve isteğe bağlı harcamalarınızı listeleyin. Önceliğiniz gıda, barınma, sağlık ve ulaşım gibi temel ihtiyaçlar olmalıdır. Gereksiz abonelikleri ve lüks harcamaları askıya alın. Özellikle kullanılmayan dijital abonelikler ve dışarıda yemek yeme alışkanlığı gibi giderler ciddi tasarruf sağlar. Tasarruf odaklı bir yaşam tarzına geçin. Örneğin, evde yemek yapmak, ikinci el alışveriş yapmak ve enerji tasarrufu sağlamak uzun vadede büyük fark yaratır. Bir ekonomik kriz sırasında iş kayıpları ve gelirde azalma riski yüksektir. Bu nedenle yalnızca tek bir gelir kaynağına bağlı kalmamak büyük önem taşır. Freelance veya ek iş imkanlarını değerlendirin. Çeviri, yazılım, grafik tasarım, danışmanlık gibi beceriye dayalı işler ek gelir sağlayabilir. Pasif gelir kaynakları oluşturun. Kiralık mülk, temettü hisseleri, dijital ürünler veya blog yazarlığı gibi yöntemlerle ek kazanç elde edebilirsiniz. Yetkinliklerinizi artırarak yeni fırsatlara açık olun. Online eğitimler ve sertifika programlarıyla iş piyasasında daha esnek hale gelebilirsiniz. Borçlar, ekonomik kriz dönemlerinde büyük bir yük haline gelebilir. Kontrolden çıkmalarını önlemek için faiz oranlarını kontrol edin. Yüksek faizli kredileriniz varsa, mümkünse yeniden yapılandırma veya borç transferi gibi seçenekleri değerlendirin. Asgari ödemelerden fazlasını yapmaya çalışın. Özellikle kredi kartı borçları için mümkünse daha fazla ödeme yaparak faizin büyümesini engelleyin. Yeni borçlanmalardan kaçının. Zorunlu olmadıkça kredi çekmemek ve mümkün olduğunca nakit ile ödeme yapmak en sağlıklı yöntemdir. Ekonomik krizlerde ani iş kaybı, sağlık harcamaları veya beklenmedik giderler ciddi mali sıkıntılar yaratabilir. Bu tür durumlar için gelirinizin belirli bir yüzdesini kenara ayırın. Genel kural olarak en az üç altı aylık giderlerinizi karşılayacak bir acil durum fonu oluşturmanız önerilir. Tasarrufları likit varlıklarda tutun. Banka mevduatı, kısa vadeli tahviller veya kolay erişilebilen fonlar kriz dönemlerinde güvenli limanlardır. Bu fonlar, beklenmedik durumlarla başa çıkmanıza yardımcı olur ve mali güvenliğinizi artırır. Kriz dönemlerinde yatırım stratejilerini gözden geçirmek, riskleri minimize etmek açısından önemlidir. Yüksek riskli yatırımlardan kaçının. Kriz zamanlarında dalgalanmalara karşı dirençli varlıklara yönelmek önemlidir. Altın, döviz ve defansif hisseler gibi güvenli limanları değerlendirin. Portföyünüzü çeşitlendirin. Farklı sektörlere ve varlık sınıflarına yatırım yaparak riskleri dağıtın. Uzun vadeli düşünün. Piyasalar krizlerden sonra toparlanma eğilimindedir. Panik satışlarından kaçınarak uzun vadeli bir stratejiyle hareket edin. Ekonomik kriz dönemlerinde fırsatları değerlendirmek ve yanlış kararlar almamak için finansal okuryazarlığınızı artırın. Piyasa ve ekonomi haberlerini düzenli takip edin. Güvenilir kaynaklardan bilgi edinerek bilinçli kararlar alın. Fırsatları değerlendirin. Kriz dönemlerinde bazı varlıklar düşük fiyatlardan alınabilir ve uzun vadede karlı olabilir. Ancak iyi araştırma yapmadan yatırım yapmaktan kaçının. İhtiyatlı olun.
Finansal dolandırıcılık ve spekülatif yatırımlar kriz dönemlerinde artar. Anlamsız şekilde yüksek getiri vaat eden tekliflere karşı dikkatli olun. Ekonomik krizler kaçınılmaz olsa da bilinçli mali yönetim sayesinde bu süreçleri en az zararla atlatmak mümkündür.